Yeni video. Ha? Hemen stüdyoyu da ona göre ayarlayayım, değil mi? İlk video gömlekliydik. Hemen ne yapıyoruz? Bunu bu tarafa çekiyoruz. Evet. Renklerimizi de değiştirdik. Setup değişti. Ben hazırım. Evet. Dostlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Canik silahımın, taşımış olduğum silahın yaklaşık 10 ay gibi bir zamanda ne derece yıprandığını, ne pozisyona geldiğini detaylı bir inceleyeceğiz. Saymadım ama azı değildir. 5000'den fazla yapılmış bir atımdan bahsediyoruz. Gelin bakalım 5000 atım diyelim biz buna. 5000 atımda Canik TP9 Elite S Combat hangi pozisyona gelmiş hep beraber görelim. Intro aksın, başlıyoruz.
You gotta love it. You gotta love it.
Şimdi şu silahı bir emniyete alacağım. Bu arada artık bu şekilde taşıyorum silahımı. Bunlar ilgili de bir video hazırlayacağım. Çeker miyim ya acaba hemen peşi sıra? Zannediyorum çekmem. Evet, yeter. Evet. Dolu şarjörleri hemen ne yapıyoruz? Getiriyoruz. Dolabın içine atıyoruz. Neden? Çünkü kafamız karışmasın diye. Onun yerine şuralarda, nerelerde? Şuralarda bir yerlerde, burada. Her zaman hazırda bir içinde dummy mühimmatlar, altında Mantis olan bir şarjörüm var. Genelde videodaki çekimleri bunu yapıyorum. Bu bir sidecar kılıf. MFG yaptı. Özel üretim. İnternet sitesinde satışı yok. Faruk da hatta bunu yaparken ya Tolga ne olur paylaşma filan demişti. MFG mail atın, telefonlarla arayın. Şansınızı bir deneyin derim. Şimdi gelin şunun bir dış yüzeyindeki göbek pamuğu, ter izi vesaireleri şöyle bir kabaca bir bezle sileyim ki çizikleri vesaireleri daha rahat bir şekilde görebilin. Silahın dış hattına bakalım. Bu arada bu mekanik red dot. Şöyle hadi bu videoya nazaran şöyle bir göstereyim kabaca. Mekanik red dot. Buna ayrıca değineceğim. Teknik özellikleri vesaireler, bunlarla ilgili ilerleyen zamanlarda bir video yapacağım. Şimdi ben Appendix'ten çalışıyorum. Şimdi biz yapmış olduğumuz antrenmanlarda ne yapıyoruz? Silah alıyoruz, çekiyoruz. Taktım, çektim. Taktım, çektim. Taktım, çektim. Taktım, çektim. Şimdi neden yaptım göstereceğim. 5000 atımın hadi her seferinde olmasa da 2000 kere yapmışızdır. Bu kılıf olmasa bile diğer kılıflardı. Şimdi genelde Kydex kılıflarla çalıştıktan sonra şuradaki izler görüyorsunuz. Uuu, silah mahvoldu. Her tarafı çizildi. Mahvolduk. Görmüş olduğunuz gibi çok ciddi çizikler var. Ama özünde bu çizikler yok. Şimdi bunu şöyle kameraların karşısında yapayım. Hatta buna da gerek yok. Özel bez mi falan. Tişörtle. Hop.
Evet. Ne oldu o çizikler? Gitti o çizikler. Evet, şurada da var. Arkadaşlar Canik'in bu yanını çok seviyorum. Tenefer kaplama. Silahın üzerindeki çizikleri diye gidiyor. Yani 5000 atım ve 2000-3000 kılıfa girdi çıktı hikayesi bu silah genel olarak oldukça temiz bir pozisyonda duruyor. Yani bu çok az kullanılmış bir silah desem insanlar bunu yutar. Oysa ki 5000-6000 atış yapmış, polimeri vesairesi olabildikçe sağlam. Kapak düşürme takımında, şarjör çıkartma mandalında, pas, boya atması vesaire gibi hiçbir şey yok. Arka iğne üzerindeki kırmızı hala aynı. Kapak hala pırıl pırıl. Kapak önemli biliyorsunuz. Silah dışında kozmetik olarak yok mu? Var. Mesela ne var? Şimdi gelin şunu göstermeye çalışayım. Şimdi bakın. Şuradaki alt Elite S Combat üst kapağın en alt boğumunda çok hafif bir gölgelenme tabii ki var. Ama bunlar benim için hiç önemli değil. Yani bu silah bir alet, edevat. Ben ne bileyim tornavidamın ucu yamulmasın, üstünde plastiği yere vurmasın gibilerinden bir derdim tasam olmayacağı gibi silahım için de aynı şeyi söyleyebilirim. Şimdi gelin kapağın iç kısmına bakalım. Kapağın iç kısmında her ne kadar çok iyi temizleyememiş olsam da mühimmat sürüm izleri, şunları bunları yaptık mı gidecektir. Ben bunda atış yaptım mı ya, ondan sonra yapmışım herhalde birkaç atış. Springcon irca yayı. Sürgünün şu kısımlarında, yan kısımlarında herhangi bir boya atması vesaire yok. Burada yine yağlama ile ilgili ufak tefek izlerimiz var ama boya aynı şekilde sorunsuz. Hemen şurayı da şöyle bir parmağımızla yapıp hemen irca yayını çıkartıp namlumuzu ele alalım. Namlunun üzerinde ısıdan herhangi bir dalgalanma vesaire var mı diye bir bakalım. Şöyle kabaca üzerindeki yağı bir temizleyelim. Evet, Canik'in TP9 Elite S Combat'ın namlusunun 5000 atımdan sonraki hali. Şurası zaten irca milinin mil kısmının oturduğu yer. Yan taraflar aynı şekilde pırıl pırıl. Üst tarafta, üst tarafın önünde evet herhangi bir sıkıntı yok. Namlunun iç kısmı şöyle göstermeye çalışsam patlar mıyız? Yok. Evet. Namlumda çok iyi durumda. Ve burada benim için önemli olan yerler neresi? Kızağın üstündeki metal kısımların aşınması gayet iyi konumda. Arka taraf aynı şekilde. İşte mermiyi doğru tahliye etmiyor diye çıkarıcının sağa sola bükülmesi <laughs> vesaire gibi bir şey yok.
Evet, bu da gayet iyi durumda. Yani genel olarak 5000 atım yapmış bir yıllık silah şıkır şıkır ilk günkü gibi diyebilirim. Bakın abartmıyorum. Tabii buradaki önemli şey silahınıza bakacaksınız. Yani ben her atıştan döndüğümde olmasa bile diyelim hafta sonları daha fazla poligona gidiyorsam poligon dönüşü otururum şu arkadaki masaya, çıkartırım kardeşim temizlik eşyalarımı ve silahımı temizlerim. Sonuçta ben silahımı temizlersem, silahıma bakarsam bir gün ihtiyacım olduğunda dummy silahım da bana bakar. Dolayısıyla bir yıl sonra silahımın bulunmuş olduğu hal beni gerçekten oldukça mutlu ediyor. Bunun tan renginde boyayla ilgili, Cerakote'la ilgili bazı problemler olabiliyor. Ben ama onu bildiğim için gidip siyah aldım. Örneğin zaten bu tenifer kaplaması benim için önemliydi. Beni cezbeden seçeneklerden bir tanesi de buydu. O yüzden bu silahı tercih ettim. Hatta şöyle bir şey göstereyim mi size? Bakın mesela bunu ne kadar zaman sonra taktık. Bakın bu da bir alüminyum boyama. Neyin bu? Freedom Smith'in tetiği. Emniyet mandalının üzerindeki. Happy Top'u yaptığı iş şu. Happy Top'u bu. Bu iş yapıyor. Bu kadarcık şeyde boyası gitmiş. Şimdilik bundan memnunum ama Canik'in online store'unda satmaya başladığı Combat tetiği değil ama Jazz üzerinde yer alan 90'da kırılan tetik böyle bir aklımı kurcalamıyor değil. İleride sıkılırsa Jazz tetiğine de geçebilirim. Ne de olsa artık online store'da satışı var. Siz de kendi Canikleriniz için online store'dan girip bu tetikleri satın alabilirsiniz. Sormak istediğiniz, yani abi acaba şurası ne durumda falan filan diyorsanız onları da sorun. Videoda atladığım bir şey varsa sizin için bakar aşağıda cevaplarım. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Ara ara böyle uzun molalar verebiliyoruz. Çünkü biz de psikolojik olarak yıprandığımız dönemlerdeyiz. Pandemi gerçekten çok zor. Aileme bu zorlu zamanlarda ailemle beraber vakit geçirmek istiyorum. Yani zaten çok fazla evde olabildiğim zamanlar değil. Hazır evdeyken de kızımla çok fazla vakit geçirmek istiyorum. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Her birinizin desteği benim için çok önemli. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın canlar. Bay bay.
You gotta love me. You gotta love me.
Şurayı açayım artık yani. İki videodur bak. Ana uyandım. Açıl. Öf, nefes alamadım. Oysa ki havaya bak ne kadar aydınlık. Ne yapıyoruz? Setup kuruyoruz. Ana gündüz gözü gündüz gözü gece efekti verdik burada ya. Öf, yandım.
Kapatayım mı artık ya? Tamam, bitti video, çıkın. Kapatın. Hadi. Like filan atın ya. Abone değilsen de bir abone ol. Bir like at. Bir abone ol. Bunlar gerçekten bak. Bunlar gerçekten çok zor şeyler değil. Yani bir like atabilirsin. Bunlar gerçekten çok zor şeyler değil. Kanala abone olabilirsin. Abone olursan senden yeminle bir kuruş istemiyoruz. Yani abone ol. Bir like at. Bizi mutlu edersin. Bu gibi dönemlerde insanları mutlu etmek önemli. Görüşürüz. Kendine iyi bak.